Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün Outlast'ı inceleyeceğiz. Outlast gerçekten korkunç bir oyun. Bakalım. Outlast yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içerir. Lütfen keyfini çıkarın. Adın Miles Upshur. İtibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme gelecek kadar hırslı bir araştırmacı gazetecisin. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemeyeceği hikayelerin peşinde koşma isteğin, bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturman için seni Monte Massif Akıl Hastanesi'nin kalbine götürdü. Hayatta kalmak için mücadele edecek ve her olayı kaydetmeye çalışacaksın. Bir asker ya da militan değilsin. Monte Massif'in dehşetinden kaçmak için tek şansın koşmak, saklanmak veya ölmek. Kardeş madem asker değilsin niye geliyorsun buraya? Ya, çok korkunç bir oyun. Çok saçma bir oyun ayrıca. Sırf arkadaşım rica ettiği için oynuyorum. Ne geçmiş ya.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Arkadaşlar orada söylediği gibi argo çok olacak ve bayağı bir korku olacak yani.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Onun için yani küfür duymak istemiyorsanız lütfen yayını izlemeyin.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
Buradan gitsek geri dönsek olmuyor mu? Geri dönmek için belki hala çok geç değildir. Konu uyarı Murkoff psikiyatri sistemlerinde yaşadı, yasa dışı faaliyet. Beni tanı tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım, izliyor olabilirler. Monte Massif'te bulunan Murkoff psikiyatrik sistemleri tesislerinde iki hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda? Siktiğimin herifleri. Orada korkunç şeyler oluyor, anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlere indiğinden, daha da onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkarılması gerek. Kardeş bizi niye alakadar ediyor bu? Yapmayın böyle. Yani bir kısmını görmüştüm oyunun ve gerçekten korkunç olduğunu biliyorum. Şş, gece görüşünü sana kim aç dedi lan? Of of.
Başlıyoruz. Ya kapama, kapama abi, kapama. Niye kapıyorsun? Of. Dokümanlar. Notlar, not yok. Aşağı. Tablo. Giremiyoruz. Ne var burada? Hiçbir şey. Burayı niye araştırıyoruz ki? Burada kalsam iyi olur aslında. Gölge. Ne biçim bir gölge lan bu? Not falan almayacak mı? Yapmayın. Etmeyin. Evet, not eklenmiş. Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Monte Masif Akıl Hastanesi hükümet gizlilik skandalından dolayı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kapatılmıştı. Fakat sonrasında hayır kurumu kisvesi altında iki bin dokuz yılında Murkoff Psikiyatrik Sistemleri tarafından yeniden açıldı. Cep telefonu şebekesi bir mil geride aniden kesildi. Büyük ihtimalle bir sinyal bozucu şebekeyi kesiyor olmalı. Murkoff şirketi hayır kurumu maskesiyle bazı kayıtları gizliyor. Fakat bunu bir daha Amerikan topraklarında yapamayacak, nah yapamayacak. Biz öl-, öleceğiz yani. Buradan çıkabileceğimizi mi sanıyorsun? Onları bu yerden çıkaran her neyse çok büyük bir şey olmalı. Nihayet bu piçler son adımını atmış olabilir. Ama, ama, e, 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 ben bir tuşları bir kontrol edeyim. Kontroller. Çömelme, kullan, koş, shift, kamera, sağ fare. Gece görüşü F'ymiş. Hadi hayırlısı. O zaman hepsini çekelim. Nasıl olsa. Kilitli. Bir an biri var sandım. Bu da kilitli. Senin koşman bile rahatsız edici.
Görüşüm bulanıklaştı gibi geliyor bana. Size öyle gelmiyor mu? Silah falan bassak. Camı falan tutamıyor muyuz? Abi. Yani Yusuf, böyle bir oyunu bana oynattığın için sana ne kadar küfretsem azdır. Sıkıştık. Bunlar iyi günlerimiz yalnız. Lan. Lan ne oluyoruz ya? Gerçekten çok huzursuz edici. Huzursuz oluyorum. Şuradan atlasam ölsem falan olmaz mı? Yani bir kere çeksem sonra bir daha çekmesem. Gerçekten. Abi hayır. Yok. Lan. Kimse yok değil mi abi? Abi hayatımın Yusuf Yusuf'unu çekiyorum şu an ya. Of Yusuf of. Neredeyim ben şimdi? Buralarda belki bir şeyler var. Yok mu?
Kimse yok mu? Güvende miyiz? Ben daha şimdiden böyle korkuyorsam ben harbiden ayvayı yemişim. Yapmayın böyle bana. Ben böyle şeylerden korkarım. Ben korkak bir insanım. Niye? Anam! Ne oluyoruz? Siktir. Ne oluyoruz ya? Daha dur bir. Daha dur. Daha on dakika olmuş. Ben bu oyunu yirmi dakikadan uzun oynayamam. İmkanı yok. İmkanı yok. Ben bu oyunu yirmi dakikadan uzun oynayamam. Bu benim yapıma ters. Kardeş. İzleyince korkmuyor insan ama oynarken harbiden düşüyorsun ya. Bir şeyler var mı lan buralarda? Arkamdan bir şey gelecekmiş gibi korkuyorum ya. Biraz daha ben buralarda takılayım. Burası güvenli. Belki bir şeyler bulurum. İpucu ipucu. Döküman. Bir dakika. Dökümanın notlara bir daha bakalım. Abi yapmayın lütfen. Artık burası temiz. Bir şey yok. Yangın alarmını falan kullanamaz mıyız? Pil bulduk. Oh.
Kimse gelmesin. Bir şeyler yok mu buralarda? Abi. Yok, bu oynanmaz. Bu oyun harbiden oynanmaz. Daha ben işler başlamadan böyle gerginsem. Lan, lan ne oluyorsun? Lütfen. Hadi çık. Oh. Oğlum ağlar yaklaşıyormuş gibi geliyor lan. Lan. Siktir. Ne oluyoruz amına koyayım? Abi. Ne sikim bir, ne sikik bir yermiş lan burası. Aşağı inmeye götüm yemiyor. Bir şey var mı? Yok. Güvenli mi burası? Arkama bakayım. Güvenli gibi duruyor. İnersem bir şey olur mu acaba? Umarım olmaz. İniyorum hadi. Hakkınızı helal edin. Yapmayın böyle şeyler. Hayır! Bir daha mı? Oh. Ay, bir fena oldu. Oy. Oy. Daha birinci dakikadan böyle yandık oğlum biz. Ben bu oyunu bitiremem. Olmaz, ben mafya falan çekeyim. Ben başka oyunlar çekeyim. LoL çekeyim. LoL'de iyiydik. LoL'de iyiydik abi. Bu nedir? Daha on beş dakika olmuş ya. Yayını biraz daha uzatmam lazım. Ama götüm yemiyor.
Kapatmam lan. Burada da bir ceset var. Başka bir şey var mı? Bunu dikkatli kullanmak lazım. Abi yapma böyle. Burası güvenli şu an. Biraz soluklanayım. Hoş. Abi. Neymişsin sen ya? Altımı sıçacağım amına koyayım korkudan. Ceset dolu lan burası. Siktimin yeri. Böyle yer mi olur? Pil, pili yaraladık. Pili fazla harcamamak lazım. Yani abi. Ben korku filmi bile fazla izlemeyen bir insanım. Bana böyle şeylerle gelmeyin. Gerçekten izlemekle oynamak arasında gerçekten çok büyük fark var. Biraz ilerleyelim. Amcayı ne yapmışsınız amcaya? Anam. Amca ne oldu sana?
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide.
You can't fight dedi. Onlarla savaşamazsın.
You can unlock the main doors from security control.
Güvenliği, kapılar bir şeyler dedi. Dur bakayım ne dedi. Notlara bir bakalım. İçerideyim. Her yerde ceset var. Kan, yanık işaretler, kelleler. Barın arkasındaki şişeler gibi dizilmiş. Ölü Murkoff bilim adamları tavanda asılı. Rozetlerinde Murkoff gelişmiş araştırma sistemleri yazıyor. Murkoff uzun süredir M O Hayvansever, Hayırseverlik Derneği sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası üçüncü Dünya ülkeleri gibi milyar dolarlarla oynuyorlar. Murkoff deli insanlarla dolu bir binada nasıl para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir şişin üzerine oturtulmuş bir çeşit, bir çeşit özel harekat polisi vardı. Buradan hemen çıkmam gerektiğini söyledi, sonra da öldü. Geldiğim yolun dönebileceğimi bilsem çok sevinirdim. Niye dönemiyoruz oğlum ya? Döneriz. Yani dönmek istiyorsak döneriz hani. Sen iste.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Amca bir dur ya.
Burada şu an biri yok. Aa, bu ne lan? Arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Ben hayatımın korkularını yaşıyorum ben. Size tavsiyem bu oyunu oynamayın. Bu oyunu size öneren bir arkadaşınız olursa da onun ağzına sıçın. Oynamayın bu oyunu. Vallahi akla zarar. Kafayı yemek üzereyim. Daha on dakika olmamış kayda başlayalı. Şimdiden böyle. Bismillah. Ben bir süre. Yok abi. Göt yemez. Yayın burada bitiyor arkadaşlar yani. Yok böyle bir şey. Ben bu korkuyla hayatta oynayamam bu oyunu. Daha sonra biraz bu olanları sindirdiğim zaman devam ederiz. Daha sadece içeri girdim ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Daha sonra devam ederiz.